Merhaba arkadaşlar, tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Evet, bu yeni videoda sizinle çok özel bir şey paylaşmak istiyorum. Özel derken şunu kastediyorum arkadaşlar. Evet, şarap kaynakları dünya üzerinde hangi şarap platformları var? Ücretli ve ücretsiz, işinize yarayacak, şarap bilginizi geliştirecek çok özel şarap platformları var arkadaşlar. Bunların çoğu İngilizce, bunu söyleyeyim hemen. Ama Türkçe olanı da göstereceğim size. Ve size kısaca ücretli ve ücretsiz olarak göstereceğim ve avantajlarını ve dezavantajlarını aslında göstermek istiyorum. Bu ayrıca benim görüşüm. Sadece size aslında benim şarap bilgimi nasıl bu platformlar geliştirdi, kendi görüşlerimi sizinle YouTube üzerinden paylaşmak istiyorum ve sizinle ayrıca bu web sayfalarını, platformları değerlendirmek istiyorum. İsterseniz şöyle bir şey yapalım. İsterseniz ücretsiz olan platformlarla başlayalım. Daha sonra ücretlerle geçelim ve Türkiye'de şu anda hangi şarap eğitim platformu var? Yani SOMMDigi'yi konuşacağız. Onu da göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak benim en çok sevdiğim bir eğitim platformu var arkadaşlar. Bu aslında eğitim platformu değil, bir blog olarak düşünebilirsiniz. The Australian Wine Research Institute gerçekten inanılmaz bilgiler paylaşan bir kurum. Çok detaylı bilgiler paylaşıyor. Özellikle de şarap yapımıyla ilgileniyorsanız, viticulture bölümüyle de ilgili, bağcılıkla da ilgileniyorsanız işinizi görebilecek ileri seviye teknoloji bilgiler var arkadaşlar. Hatta şöyle gösterelim size, bakın. Sustainable Wine Growing Australia. Tabii ki Avustralya'nın bir şirketi web sayfası olduğu için aslında daha çok Avustralya şarapları hakkında bilgi veriyor ama çok güzel bilgiler. Ben burada gerçekten ne öğrendiğimi söyleyebilirim. Yani burada daha çok ben viticulture bölümünü öğrendim. Çok detaylı arkadaşlar gerçekten. Bakın gösteriyorum. Sustainable var, climate var, climate and weather tools, üzüm çeşitleri var, bölgeleri var. İsterseniz bir girelim oraya bakalım neler paylaşmışlar. Görüyorsunuz burada detayları, makaleleri görebilirsiniz. Tabii ki çok akademik İngilizce olacak. İngilizce seviyenizin iyi olması gerekiyor bunu okuyabilmeniz için ve belirli bir şarap bilginizin olması gerekiyor. Avantajı çok ileri seviye bilgiler ve çok güzel, güvenilir kaynaklar var. Dezavantajı ise arkadaşlar, ilk defa şarabı öğrenmek isteyen bir arkadaş, şarap sever için ya da başlangıç seviyesinde olan bir profesyonel için ilk başlarda zor bir bilgi gelebilir. Çünkü İngilizce seviyesinden tutun bilgi seviyesine kadar daha akademik yazılar olduğunu söyleyebilirim. Burada görüyorsunuz.
Ama şiddetle tavsiye edebileceğim bir, benim en favori şarap kaynağımlardan birisi bu diyebilirim arkadaşlar. Özellikle viticulture, yani viticulture, bağcılık ve vinification, şarap yapımı konularında burada çok fazlasıyla yıllardır bu kaynaklara baktığımı söyleyebilirim. Bu ücretsiz. Ben bunu ücretsiz olarak kullanıyorum. Hiçbir şekilde login yapmadım daha ücretli olarak. Şu ana kadar benim ihtiyacımı gördü. İkinciye geçelim arkadaşlar. Dünyanın en büyük bilinen bir şarap dergisi Decanter. Decanter'i kullanıyorum. Decanter'in ben dergisini, mobil dijital dergisini kullanıyorum. Ayda 29 lira falan vermeniz gerekiyor. Telefonunuza indirebiliyorsunuz. Hem ücretli hem ücretsiz bilgilere çok rahat bir şekilde erişebilirsiniz. Bu web sayfasında çok güzel bilgiler var, görüyorsunuz. Italian Style Winemaking in California. Gerçekten ilgi çekici bir başlık. Buradaki bilgileri bakabilirsiniz. Mesela Sparkling Furmint from Tokai mesela gerçekten Furmint üzümü Tokai şarabından köpüklü şarap yapıldığını söylüyor. İlgi çekici gerçekten. Ceneva'yı anlatıyor arkadaşlar. Bakın burada üreticiler var. Tabii ki burada söylüyor aslında get full access to Decanter Premium. Yani buraya katılabilirsiniz. Ücret ödemeniz gerekiyor. Ben ayda 25 lira, 30 lira yakınında bir ödeme yapıyorum bu siteye. Tavsiye edebilirim. Dediğim gibi İngilizce en büyük avantajı bu Decanter'in dünyanın en büyük şarap yazarlarının görüşlerini okuyabiliyorsunuz. Mesela highlight'lara görebiliyorsunuz. Bölgeler hakkında bilgi sahip olabiliyorsunuz. Ama en önemlisi bence ben Decanter'ı neden takip ediyorum? Üreticiler için takip ediyorum. Bakın burada görüyorsunuz çok fazla üretici var ve güncel şarap notlarını buradan ben takip ediyorum. Takip etmeye çalışıyorum açıkçası. Bu yüzden Decanter benim için çok çok önemli bir şarap kaynağı olduğunu söyleyebilirim. Ve sizin de şiddetle bakıp ücretsiz olarak girebilirsiniz web sayfasına. Ama çok daha fazla detay istiyorsanız tabii ki mobil uygulamasını indirmenizi tavsiye ederim. Evet ve diğer platform kesinlikle en favori şarap eğitim platformum <laughs> arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Yani belki de bulabileceğiniz en kapsamlı şarap kaynağını Wine Plus'ta bulabilirsiniz. Ücretsiz kayıt olabiliyorsunuz. Ücretsizlerde çok fazla detaya giremiyorsunuz ama yine ihtiyacınız olacak bilgiler var ücretsizlerde. Private Premium var. Benim şu anda Private Premium olduğum bir grup. Ayda, yılda aslında 30 dolar veriyor. 30 euro veriyorsunuz ve çok fazla detaya ulaşabiliyorsunuz. Birazdan daha bahsedeceğim. Üçüncü seçenek ise Business Premium. Bu da tabii ki şarap firmaları için oluşan bir yıllık üyelik. Ama gerçekten Eğer şarap öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, İngilizceniz varsa ve eğer şarap profesyoneliyseniz kesinlikle girmeniz gereken, kayıt olmanız gereken bir site. Aşağıda ben bu videonun sonunda linklerini bırakacağım. Oradan da tekrar edebilirsiniz. Bakın burada regions var. Yani inanılmaz güzel bir platform. İnanılmaz. Bayılıyorum bu platforma gerçekten. Magazin var, news var, Wine Basics, Business Directory, yani her şey var arkadaşlar. Şarapların tadım notları inanılmaz güzel. Yani söyleyecek fazla kelime de bulamıyorum açıkçası bunun. Çok fazla. Mesela Lection bölümü. Mesela burada girdiğiniz zaman size kısa kısa sorular soruyorlar. Mesela Single Christian var. The Wine Grower Christian Single. Who came from family of wine growers. Yani burada gösteriyor, şunu demek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten random, gelişi güzel bilgiler veriyorlar. Why the Syrah and Shiraz varieties are genetically identical but have a completely different history. Mesela çok güzel, merak edici bir bilgi paylaşmış burada. Tek şeyi, dezavantajı, bilgiler çok fazla olduğu için karışıklık çok fazla. Kafanız karışabilir. Yani hangi konuya nereden gireceğinizi bilmiyorsunuz. Yani hangisini öğreneceğinizi bilmiyorsunuz. Birazcık o sizi karıştırabilir. Ama istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Mesela Türkiye'den yazalım. Ne yazalım mesela? Türkiye ile ilgili Boğazkere yazalım. Bakalım ne çıkacak. Boğazkere. Evet, Boğazkere çıktı. Bakalım burada Boğazkere hakkında ne var? The red grape variety originates from Turkey. Şaraplık, Syrah şarapçılık. According to DNA analysis carried. Yani burada arkadaşlar bakın görüyorsunuz her türlü bilgiyi veriyor. Mesela Türk Buzbağ'a girelim. Buzbağı demiş. Buzbağı hakkında ne demiş? One of the most popular and well-known brand wines of Turkey, which is also exported in large quantities. It originates from. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, kısa kısa bilgi veriyor. Her şey hakkında veriyor. En bilinmedik bir şey yazalım mesela. China yazalım arkadaşlar. Yeni popüler olmaya başlayan bir şarap ülkesi ki ilerleyen yıllarda çok daha fazla ismini göreceksiniz. China hakkında bile görüyorsunuz arkadaşlar. Tarihiyle tutun, her şeyle. Yani bu sayfada arkadaşlar eğer ne aradığınızı biliyorsanız, eğer şarap profesyoneliyseniz inanılmaz güzel. Kesinlikle dünyanın en büyük şarap kaynağı. Yani buraya kesinlikle girmeniz gerekiyor. Özellikle de şarap profesyoneliyseniz. Diğer platformlara göre de daha uygun bütçeli olduğunu söyleyebilirim. Wine Plus benim açık ara en favori şarap eğitim platformum. Yıllardır kullanıyorum.
Gerçekten tavsiye edebilirim. Tek dezavantajı dediğim gibi nereye bakmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bir altyapınız olması gerekiyor. Yoksa o bilgiler arasında kaybolursunuz. Böyle bir şey var. Ben bile bazen karıştırıyorum. Çok fazla bilgi var ve sadece okuma bölümüyle size o bilgiyi veriyor. Yani inanılmaz bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Wine Plus benim açık ara en favori şarap eğitim platformum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir diğer önemli platform, yaklaşık olarak 10 yıldır, 10 yıldan fazladır bu platformu kullanıyorum. Yılda 330, pardon 100 dolar ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel Gülsom, tamamen Master Sommelier'ler tarafından kurulmuş, şarap profesyonel, özellikle de sommelierler için kurulmuş bir platform. Ben Advanced Sommelier çalışırken arkadaşlar Gülsom sadece bana yardımcı oldu. Yani gerçekten buradaki bütün bilgilere ulaştığınız zaman çalışırsanız çok üst düzey bir şarap bilgisiyle sahip olabilirsiniz. Discussion bölümleri var, tartışma bölümleri var mesela, eventler var. Tabii bir de Amerika odaklı olduğu için mesela pozisyonlar var. Bakın burada tamamen aslında Amerika. Burada Green Bean Manifesto var mesela. Ben sürekli Advanced Sommelier'e çalışırken bu blogları okurdum. Burada insanlar nasıl Advanced'i geçtiğini, nasıl Certified'e geçtiğini çok rahat bir şekilde paylaşıyor. Daha çok Court of Master Sommelier'e baz alınarak eğitimler gidiyor. Ama Court of Master Sommelier ile bir alakası yok. Tamamen bağımsız bir platform olduğunu söyleyebilirim. İnanılmaz güzel. İsterseniz bir şarap tadım notlarına bakalım. Bakın burada study guides var. Diyelim ki siz kahve bile var arkadaşlar. Loire Valley'e girmek istiyorsunuz, çalışıyorsunuz. Table of Contents, yani içerikler. Bakın görüyorsunuz. Pönante, Anjou Saumur. Burada mesela Bonnezeaux var. Côte du Layon. Mesela diyelim ki Côte du Layon'a girelim. Girdikten sonra Côte du Layon'un alt bölgelerini %100 Chenin Blanc olduğunu söylüyor. Bakın Botrytis effect olduğunu söylüyor. Alkol seviyesini söylüyor. Nasıl telaffuz edildiğini,
Coteaux du Layon.
Côte du Layon olduğunu gösterebiliyor. Yani her türlü bilgiyi rahatlıkla buradan bulabilirsiniz. Harika bir platform. Dediğim gibi ücretli platform, ücretsiz bir şey yok. Ayda 100 dolar vermeniz gerekiyor. Başka neler bakabiliriz? Expert var mesela. Expert burada da Wine Region, History, Other Beverage, diğer içecekler, sake ki hiç sevmediğim bir şey. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben sakeyi bir türlü anlamıyorum. Yani benim en zayıf olduğum içeceklerden birisi rakı. Zaten rakıyı biliyorsunuz eğer beni tanıyanlar. Hiçbir şekilde içmiyorum rakı. Hiçbir şekilde rakı hakkında bilgim yok. Öğrenmek de istemiyorum. İçimden gelmiyor. Nedense bilmiyorum. Bir de sake var arkadaşlar. Sake'yi seviyorum ama bir türlü öğrenemiyorum. Benim en büyük zayıf noktalarım bu olduğunu bu arada söylemiş olayım. Tabii ki burada çok fazla şeyler var. Yani e-learning var, gelişiyor. İş fırsatları var.
Tamamen sommelierler için dizayn edilmiş ama herkesin de girip profil oluşturabileceği bir yer. Kendi sınavları var. Mesela ben 3 tane kadeh var. Birinci kadeh, iki kadeh, üç kadeh. Ben Advanced'e çalışırken iki kadehi almıştım. Zordu sorular. Complete Intermediate. Bakın burada kaç kişi bitirmiş onları gösteriyor dünya üzerinde. Ben de bunlardan birisiyim. Burada iletişime de geçebilirsiniz. Harika bir network. Yıllık 130 100 dolar olduğunu söylemiştim. Yaklaşık 15 bin üzerinde üyesi var. Bunu da Guildsomm benim açık ara en favori Wine Plus'la beraber şarap eğitim platformu. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Eğer bu işi yapıyorsanız fark etmeksizin, bakın sommelier olun, şarap yapımcısı olun, viticulturist olun, key account manager olun, yani ne demek istediğim distribütör olarak çalışın. Şarap firmasının herhangi bir alanında çalışın. Sizin birinci sorumluluğunuz şarap bilginizi sürekli geliştirmeniz arkadaşlar. Eğer siz bunu yapmıyorsanız kusura bakmayın ama gerçekten şarap dünyasında kariyer yapma şansınız çok az. Guildsomm gibi platformlar, Wine Plus gibi platformlar sizin bu şarap bilginizi pekiştirmek, unuttuğunuz konuları sürekli hatırlamanıza yardımcı olacak platformlar. Hiçbir zaman şarap eğitiminizi sadece şarap sertifikası almak için çalışmayın. Bunu yaptığınız zaman en büyük hatayı yaparsınız ve kariyerinizde gerçekten başarılı olamazsınız. Bu yüzden dünyanın bakın 15 bin tane üyesi olduğunu söyledim. Wine Plus da aynı şekilde. Bu insanlar buraya girdiği zaman sertifika beklemiyor. Hani ben SOMM Digi'yi yaparken de bunu göstermeye çalışıyorum Türkiye'de. Çünkü biz aslında amacımız sertifika vermek değil. Biz sizi sertifikaya hazırlamak ve gerçekten bu mesleğinizde şarap bilginizi pekiştirmek, sürekli güncel tutmak istiyoruz. O yüzden Guildsomm, Decanter, Wine Plus gibi platformlar dünyanın en büyük platformları. Lütfen şarap sektöründeyseniz lütfen sadece sertifika almak için şarap öğrenmeyin. Şarap öğrenmeyi günlük bir rutin olarak yapın ve doğru kaynaklara ulaşın arkadaşlar. Ben size buradan sadece gösteriyorum. Umarım siz de bunlardan birisine kayıt olup ve bir an önce, eğer kayıt olmadıysanız bir an önce başlayabilirsiniz. Evet, dünyanın en büyük Master of Wine'larının en popüler Jancis Robinson, Advanced Sommelier yıllarımda üye olmuştum. Burada ücretsiz olarak da bakabilirsiniz. Üye olduğunuzda bütün o kitapları hakkındaki dijital notlara ulaşabiliyorsunuz. Harika. Yaklaşık olarak 10 pound vermeniz gerekiyor ayda bu siteye kayıt olmak için. Bence değer. Ama ben şu anda üyeliğimi iptal ettim açıkçası. Fazla ona odaklanmıyorum. Benim için Wine Plus çok çok önemli. Ama sizin de ihtiyacınız olacak bütün bilgiler burada var. Evet arkadaşlar, şimdi söylediniz. Evet, İngilizce bilmiyorum, ben nasıl öğreneceğim şarap diyebilirsiniz.
Keşke Türkçe'de olsa diyebilirsiniz ya da Türkiye'de var mı diyebilirsiniz. Arkadaşlar 2 yıldır uğraştığım, aslında hayalim olan SOMM Digi platformu aslında Türkiye'de şarap profesyonellerine ve şarap severler için oluşturulmuş dünya standartlarında kullanan en iyi eğitim modülleriyle kullanılan bir eğitim platformu oluşturdum. Gerçekten bütün büyük emek vererek oluşturdum bunu arkadaşlar. Ve ayrıca size bu diğer eğitim modellerini gösterirken kendi eğitim modül platformunda göstermek istiyorum. Fiyatlarını söylemek istiyorum. Nasıl yaptık, amacım ne, onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi benim bu kendi hesabım. Siz kayıt olduğunuzda zaten panelin bölümüne giriyorsunuz. Bakın burada görüyorsunuz. Benim amacım yaparken bu platformları kullanıyorum. Wine Plus, Gilson. Hepsi arkadaşlar aslında size okuma bölümüyle eğitim veriyor. Ama ben okuma olarak bunu vermek istemiyorum. Yani sadece okuma olarak değil, video olarak, PDF olarak size bütün dersleri göstermek istiyorum. Diyelim ki Yeni Zelanda dersine siz kayıt oldunuz. Yeni Zelanda dersinde bakın bu yıllık üyelik gerektiren. Türkçe bu arada arkadaşlar. Yani SOMMDigi'nin en büyük avantajı Türkiye içerisinde olması ve Türkçe olması gerçekten. Yani saatlerce İngilizce bilmiyorsanız o kaynakları araştırmanıza, çevirmenize gerek yok. Biz zaten aynı bilgileri, hemen hemen aynı bilgileri sizinle paylaşıyoruz. Tabii ki bir Wine Plus değilim. Tabii ki bir Gilsom değilim. Ayrıca hangi kaynakları kullandığımı da size göstereceğim. Bakın şimdi Yeni Zelanda dersine girdik. Öncelikle size bir kısa bilgi veriyorum. Sizi bu derste neler bekliyor? Sonra 6 dakika, genellikle 6 ile 10 dakika arası ben size videolar paylaşıyorum. Yani Yeni Zelanda hakkında videolar paylaşıyorum. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha sonra Wine Plus ve Gülsom'un yapmadığı bir şey yaparak ben size PDF paylaşımı yapıyorum. Bu PDF'i indirebilirsiniz. Bu PDF'i indirdiğiniz zaman hep hap bilgiler bu arada. İstediğiniz zaman unuttuğunuz bilgileri kısaca hatırlayabilirsiniz. Yani şimdi siz mesela Yeni Zelanda'da çalıştığınız zaman Kuzey Ada çalışıyorsunuz ya arkadaşlar. Siz bunu öğrendiniz. Auckland, Gisborne, Hawke's Bay, Wairarapa bunu öğrendiniz ama 2 ay sonra tekrar etmediğiniz zaman unutacaksınız. Çünkü ben de unutuyorum. İşte bu PDF'ler size unuttuğunuz anda hemen telefonunuzda o bilgilere ulaşmanız için tasarlanmış bilgiler. Sonra biz ne yapıyoruz? Diğer uygulamaların yapmadığı bir şey daha yapmak istedim ben farklı olmak için. Harita uygulaması yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada tıklayalım.
Marlborough.
Sesi duyuyorsunuz değil mi? Bir de telaffuzu da bu şekilde koydum.
Nelson.
Nelson, Marlborough, Wairarapa.
Wairarapa.
Mesela burada kendi pronunciation, telaffuz bölümlerinizi geliştirebilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar konu anlatım var. Yani Gülsom'un ve Wine Plus'ın yaptığı gibi ben de size konuyu sade, yalın bir şekilde anlatıyorum. Ve son olarak da sizi test sınavına sokuyoruz arkadaşlar. Bu giriş seviyesi sektör programına kayıt olmanız gerekiyor. Ama illaki sektör programına kayıt olmanız gerekmez. Sadece temel şarap eğitimini aldığınız zaman da aslında temel şarap eğitiminde de bak orada da kısaca göstermek istiyorum. Aynı şekilde ilerliyoruz. Mesela şarap nedir? Şarap nedir? Konu anlatımı, PDF. PDF'lerin hepsini indirebilirsiniz. Hepsi sizin için oluşturulmuş bir eğitim konuları arkadaşlar. Arkadaşlar kısaca böyle size dünyanın en iyi şarap eğitim platformlarını göstermeye çalıştım. Ve şarap eğitim platformunu gösterirken de kendim oluşturduğum Türkçe aslında kendi şarap eğitim platformumuza göstermek istedim. Tabii ki onlarla benim yarışma durumum yok. Ben burada iki tane takım arkadaşımla beraber elimizden geldiğince uğraşmaya çalışıyoruz. Amacım 5-10 yıl sonra tabii ki çok üst düzey bir eğitim platformu olmasını sağlamak. Ayrıca bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Müsaade ederseniz. Birazcık bekleteceğim sizi. Bir tane daha bir şey açıyorum. Evet, bakın burada benim yıllarca yıllarca oluşturduğum bir kendi platformum vardı. OneNote, Microsoft. Bakın Chablis var, Fixa var, Chambertin, Morey-Saint-Denis, Chambolle Musigny, Vosges, Vosne-Romanée, Nuits Saint-Georges, Côte de Nuits Village, Corton, Côte de Beaune, Sauvigny-le-Beaune, Pommard, Volnay. Yani bu nasıl söyleyeyim? Burgonya şarap bölgesi. Ben yıllarca ders çalıştığım için kendi notlarımı oluşturdum aslında ve sizinle burada paylaşıyorum aslında. Benim kendi notlarımı paylaşıyorum. Mesela Burgonya'yı konuştuğumuz zaman tabii ki buradan kendi notlarımla paylaşıyorum arkadaşlar. Karışık bilgiler 10 yıl oldu. Mesela bunu 2019 yılında saat gece yarısı 12'de oluşturmuşum Claude Tart'ı. Burada da sizinle bunları da paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım size birazcık olsun bilgi vermişimdir. Ve lütfen tekrar ediyorum. Eğer şarap profesyoneliyseniz sadece şarap öğrenmek için sertifika programlarını beklemeyin. Yani tabii ki sertifika programları önemli ama lütfen bir platforma kayıt olunuz. Ben size ihtiyacınız olacak ücretli ve ücretsiz platformları gösterdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.